Tam bağımsız Türkiye, vazgeçer miyiz senden?
Bizim olmazsa olmazımız ve aynı zamanda dünyanın olmazsa olmazı nükleer enerji.
Yitik sevdamız, Teknofestler göreceğiz milyon milyon.
Türkiye 2010 yılında yaklaşık 70 yıllık nükleer enerji serüveninde son özellikle 10-15 yılda çok önemli bir merhale kat etti. Akkuyu Nükleer Santrali'nin yapılıyor olması hakikaten Türkiye'de nükleerde önemli bir çığır açtı. Ve biz ülke olarak şunu söylüyoruz. Türkiye'nin en az 15 bin megawattlık konvansiyonel nükleer güce sahip olması lazım. Yani konvansiyonel santrale sahip olması lazım. Neyi söylüyorum? Large scale, işte VVER 1200 gibi veya farklı teknolojilerde Türkiye'nin Akkuyu, Sinop ve Trakya'da en az 12 tane büyük nükleer reaktöre sahip olmamız lazım. Teknofest Türkiye'de birçok gencimize ama ülkemizdeki 86 milyon insana çok büyük bir ilham kaynağı oldu. Çünkü iki şeyi başarıyor bence Teknofest. Bunlardan bir tanesi insanlarımızın inovasyonun değerli olduğunu, üretmenin, bilimin, yeniliğin değerli olduğunu ve daha da değerli bir şey belki kendimize olan güveni, insanımıza, gençlerimize olan güveni aşılaması açısından çok kıymetliydi. Bu anlamda ben Selçuk Bey'e huzurlarınızda bir kez daha teşekkür ediyorum. Biz bu anlamda buradaki gençlerimize şunu ifade edeyim. Enerji Bakanlığı olarak biz Türkiye'de özellikle nükleer enerjinin, barışçıl nükleerin kullanımı ile alakalı sizlere sonuna kadar destek olmaya devam edeceğiz.
Tam bağımsız Türkiye, vazgeçer miyiz senden? Dillere destan aşkımızdan, yitik sevdamız. Teknofestler.